Her devirde, her kavme peygamber gönderdi mi? Gönderdi. Kitapta gönderdi mi? Gönderdi. Bir daha peygamber gelmeyecek. Ahir zaman peygamberi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de kıyamete kadar gelecek olan Kur'an-ı Kerim'ini bütün alemlere gönderdi mi? Nerede kaldı burada? Allah-u Teala dilediğine işittirecek. Nerede kaldı burada? Hani alemlere gönderdi? İşte böyle saçma saçma açarlarsa Kur'an'ı hurefalara çevirirler. Allah muhafaza. Dirilerle ölüler bir olmaz. Şüphesiz Allah'tan dileyenler işitirler. Dileyenler. Hani söylüyordu ya, arkasını dönenler. Görenle görmeyen bir olur mu? Karanlıkla aydınlık bir olur mu? Öyleyse Allah'ı dileyenle dilemeyen bir olur mu? Dileyenler işitirler.